Herkese merhabalar, ben Sedat Hocanız. Mikro orijinal A Y T Soru Bankası'nın çözümüne devam ediyoruz. Konu anlatımına devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi sayfa otuz yedi ve otuz sekizi çözeceğiz. Bu, bu sayfalarda neler var? Bir, diskriminantı anlatacağız, deltayı anlatacağız. İki, delta diskriminant yöntemiyle kökleri nasıl buluyoruz? Bunları anlatacağız. Çünkü önceki videoda çarpanları ayırmayla bulmuştuk. Ee, onların yardımıyla kök bulmaya çalışmıştık. Şimdi ise çarpanları ayırmayla değil de diskriminantla kök nasıl bulunuyor, delta ile kök nasıl bulunuyor onları göreceğiz. Şimdi arkadaşlar bu diskriminant delta aslında nereden geliyor biliyor musun? Bize verilen ifadeyi tam kareye ayırıyoruz. Tam kare yapıyoruz. Tam kare yaptıktan sonra sıfıra eşitlemesi kolay oluyor. Oradan diskriminant yöntemi çıkıyor. Yani oradan bulunuyor aslında. İspatı o şekilde geliyor. Ben bir soruda size şöyle bir bahsetmeye çalışacağım ondan. Peki şimdi ilk önce e, delta, diskriminanta delta diyoruz arkadaşlar. Bakın alt tarafta şöyle bir delta yazıyor. Hemen işaretleyeceğim. Şimdi delta dediğimiz şey e, nedir? B kare eksi dört A C. Delta eşittir B kare eksi dört A C. Bu nereden geldi? Tekrar ediyorum bak. Tam kareye tamamlama yöntemiyle bulunup sonra işte formülize ediliyor. Olay bu aslında. Şimdi biz bunu tabii formül olarak buldukları için biz de kullanıyoruz. İşimizi kolaylaştırıyor. Şimdi arkadaşlar A, B, C gerçek sayılar olması lazımdı. Biz ikinci dereceden denklemlerin tanımını yaparken bundan bahsetmiştik. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır ikinci dereceden denklem. Şimdi bu denklemde bu ifadeye b kare eksi dört A C ifadesine diskriminantı diyoruz. Denklemin diskriminantı. Şimdi örneğin mesela burada iki x kare eksi dört x artı bir eşittir sıfır denklemi var ya. Hemen şu kalemimi aldım. Evet. Neydi? Bak burada tekrar yazayım mı bak şimdi. Şurada biraz daha geniş yerde yazayım. iki x kare eksi dört x artı bir eşittir sıfır denkleminde. Hani bizim diskriminantımız deltamız b kare eksi dört A C ya. İşte burada A nedir, B nedir, C nedir onları bulacağız aslında. Bak buradan A eşittir iki arkadaşım. Çünkü neyin altının? X karenin katsayısı. B ne oluyor? B eksi dört oluyor. X'in katsayısı. C de buradan ne geliyor? bir geliyor. Ee, şimdi o zaman hadi delta'yı hesaplayalım. Delta eşittir B kare. Eksi dördün karesi ne yaptı? on altı. Eksinin karesi artı oldu. Eksi dört çarpı A C. A iki. C de buradan ne geldi? bir geldi. Hadi bunları çarpalım.
on altı eksi sekiz geldi buradan. on altı eksi sekizden ne buldum? sekiz buldum. Evet, bu şekilde deltayı hesapladık. Yani bundan sonra artık biz böyle sorularda hani karıştırıyorsan onun için söyleyeyim başındayken A iki, B eksi dört, C bir şeklinde alıyoruz. Yani neymiş? X karenin katsayısı, X'in katsayısını ve sabit terimi alıyoruz. A, B, C dediklerimiz onlar olacak. Anlaştık? Peki. Haydi geçelim sorulara. Evet, şimdi diyor ki yukarıdaki denklemlerin diskriminantlarını bul. Hadi bulalım. Şimdi tek tek yazayım şöyle. X kare eksi üç x eksi bir eşittir sıfır denklemi ile iki x kare eksi x eksi iki eşittir sıfır denklemi. Şimdi delta neydi? Delta eşittir b kare eksi dört a c idi. Şimdi delta eşittir b'nin karesi yani eksi üçün karesi ne oldu? dokuz. Eksi dört çarpı a ne arkadaşım? bir. Peki c ne? Eksi bir. O zaman şöyle oldu burası dokuz. Dikkat ediyor musun? Bak eksi dört ile eksi biri çarparsam artı dört olur. dokuz artı dört. Evet, buradan da diskriminantını on üç elde ettik. Hadi bunu da yapalım. Delta eşittir b kare eksi dört a c. Evet, burada da böyle. B'nin karesi, B burada yok hocam. Var aslında. X'in baş katsayısında eksi bir var değil mi? X'in baş katsayısı demeyeyim. X'in katsayısında eksi bir var. Eksi birin karesi bir. Eksi dört çarpı A baş katsayı burada iki. Daha sonra C ne? Eksi iki. Parantez içinde yaz, karıştırma. bir. Şimdi eksi iki ile eksiyi çarpınca, eksi ile eksiyi çarpınca artı yaptı. iki, iki, dört. Bunları da çarpıyorum. on altı geldi buradan. O zaman ne bulduk buradan? on yedi bulduk. Hocam biz diskriminantı niye hesaplıyoruz ya? Yine ileride şimdi kök bulma ile ilgili özelliklerimiz gelecek. Orada bir formülümüz var. Orada diskriminantı kullanıyoruz. Onun için lazım bize. Bir de bu bazen diyoruz ki işte ikinci dereceden denklemin kökü yok. Ya da çift katlı kökü var. İşte o zaman diskriminant bizim işimize yarayacak. Hepsini bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdilik bir diskriminant bulalım. Geçelim. Peki. Evet, dedik ki birinci denklemin diskriminantı on üç, ikincisininki on yedi. Evet, geldik örnek ikiye. Örnek birde diskriminantları bul topla demişti. Unutma, onları toplayacağız. Toplayınca da otuz yapıyor. Peki bakalım. Şimdi örnek ikideyiz. A sıfırdan farklı bir gerçel sayı olmak üzere ax kare artı dört x eksi bir eşittir sıfır denkleminin diskriminantı yirmi dört. Ha, şimdi diskriminantı vermiş bize, deltayı vermiş ve neyi istiyor bizden? A'yı bulmamızı istiyor. Yazalım hadi. Delta eşittir b kare eksi dört A C. Yani b'nin karesi ne buradan? Artık alış diye yazmıyorum. on altı eksi dört çarpı a, a, a olarak yazmış. C de nedir arkadaşım? Eksi birdir. Şöyle b kare eksi dört A C yazınca C de oradan eksi bir geldi. Onu da eksi bir yazdım. Eşitmiş yirmi dörde. Şimdi on altı eksi eksi artı artı dört A eşittir yirmi dört. on altıyı karşıya attım. dört A eşittir sekiz geldi. Her tarafı dörde böldüm. A da buradan iki geldi. Bana neyi soruyor? A değerini soruyor. Peki bakalım, geçtim.
Evet, üçüncü örnek. M bir gerçel sayı olmak üzere x kare eksi dört x artı m eksi bir eşittir sıfır. İkinci dereceden denklemin diskriminantı dörtmüş. Hemen yazalım. Delta eşittir b kare eksi dört a c. Yani b eksi dört, eksi dördün karesi on altı. Eksi dört çarpı a'sı bir, c'si ne arkadaşım? M eksi bir. E, bu kaça eşitmiş? dörde eşitmiş. Şimdi on altı. Dikkat et bak, şu eksi dört ile çarpacağım bunları tek tek, tamam mı? bir zaten etkisiz ya. Eksi dört ile m'yi çarpıyorum. Eksi dört m. Eksi dört ile biri çarpıyorum. Artı dört eşittir neydi? dört. O zaman şöyle oldu. yirmi eksi dört tane m eşittir dört oldu. Şu dördü karşıya attım. yirmi eksi dört eşittir dört m oldu. Yani buradan on altı eşittir dört m. M eşittir de buradan da ne geldi? Her tarafı dörde bölünce dört geldi. Bana zaten m'in e, m'i istiyor, m'i mi istiyor? Hayır, m'i istemiyormuş. Çok güzel. M'i dört bulduk ya. İyi ki okuduk soruyu. Şimdi m'i dört bulduktan sonra tekrar götürüp yerine yazıyoruz. Şimdi x kare eksi dört x, m yerine dört yazınca artı üç oluyor burası. Eşittir sıfır. Benden ne istiyor? Çarpanlara ayır bunu. Eksi üç ile eksi bir. Değil mi? Eksi üç ile eksi birin çarpımı üç yaptı. Toplayınca eksi dört yaptı. Sağladı. O zaman şöyle yazacakmışım arkadaşım. X eksi üç çarpı x eksi bir eşittir sıfır şeklinde yazıyorum. X'i buradan ne buldum? üç buldum ve x'i buradan bir buldum. Benden ne istiyor? Çözüm kümesini istiyormuş. Onun için buraya döndüm. Evet, çözüm kümesi eşittir. Küme içerisinde ne yazıyorum? bir ve üç yazıyorum sevgili arkadaşım. Peki bunu da geçtim. Evet, gelelim örnek dörde. A bir gerçel sayı olmak üzere iki x kare eksi beş x artı üç eşittir sıfır denkleminin diskriminantı aynı zamanda bu denklemin bir köküymüş. Evet, güzel soru. İlk önce bu denklemin diskriminantını bulacağız. Bulduktan sonra o diğer denklemin bir köküne eşitmiş. Hadi bulalım. Delta eşittir b kare eksi beşin karesi yirmi beş eksi dört çarpı a'sı iki, gördün mü? C'si de oradan ne geldi? üç. Bu ne geliyor? Şimdi burası yirmi beş. Buradan ne geliyor? dört kere iki sekiz, üç ile çarptım. yirmi dört ve bir geldi. Ha, bu arkadaşım bu bir var ya. Bu bir bu denklemin bir köküymüş. Yani x eşittir bir bunu sağlıyormuş. O zaman hadi yazalım. X yerine bir yazalım. bir eksi dört artı a eşittir sıfır oluyormuş. birden dördü çıkarttım. Burası eksi üç artı a eşittir sıfır. A da buradan ne geldi? üç geldi. Evet, a değerini bulunuz diyor. O zaman a değerini hesapladık. A da buradan üç bulduk.
Örnek beşteyiz. A bir gerçel sayı olmak üzere x kare artı beş x artı a eşittir sıfır. Ax kare eksi dört x artı iki eşittir sıfır. Yukarıda yazılı denklemlerin diskriminantları birbirine eşit, altını çiz. Olduğuna göre a değerini bulunuz. Şimdi hadi diskriminantlarını bulalım. Önce denklemi yazayım şöyle gözümüzün önünde bulunsun. X kare artı beş x artı a eşittir sıfır. Diğer denklemde ax kare eksi dört x artı iki eşittir sıfır. Hadi delta'yı hesaplayalım. B kare yani yirmi beş eksi dört çarpı bunun a'sı bir, c'si de a olmuş, karıştırma. O zaman yirmi beş eksi dört a oldu burası. Hadi bunu hesaplayalım. Delta eşittir b kare eksi dördün karesi on altı eksi dört çarpı a'sı a, c'si de iki. Yani burası da ne geldi? on altı eksi sekiz a geldi. O zaman hani bunlar birbirine eşitti. Diyorum ki yirmi beş eksi dört a eşittir on altı eksi sekiz a. Şimdi eksi sekiz a karşıya gitsin. Şunu şöyle bu tarafa atalım. yirmi beşi de bu tarafa alacağız mecbur. Şimdi bu bu tarafa giderse sekiz a olur. sekiz a eksi dört a eşittir on altı eksi yirmi beş olur arkadaşım. Evet, buradan da ne geldi? dört a. dört a eşittir eksi dokuz geldi. A da buradan evet eksi dokuz bölü dört bulduk. E, gerçel sayı, evet herhangi bir problemimiz yok. Örnek beşin cevabı eksi dokuz bölü dört geldi. Evet, örnek altıdayız. X kare artı a artı bir x artı dört eşittir sıfır şeklinde ikinci dereceden bir denklem vermiş. Ve delta hakkında bana yorumlar vermiş buraya. bir, iki, üç öncüllerimiz var. Bunları yorumlayacağız arkadaşlar. Onun için delta'yı bulmamız lazım. Haydi bulalım. Şimdi delta eşittir b kare. A, b ne olmuş burada? A artı bir olmuş değil mi? A artı birin karesi. Delta bu. Eksi dört tane A C. dört çarpı A x karenin katsayısı bir. C de dört oldu. Şimdi bu bizim deltamız işte. Şimdi bana diyor ki arkadaşım, birincisi için konuşuyoruz şimdi. A eşittir üç. A yerine üç yazalım mı? üç yazarsam ne olur? dördün karesi eksi dört çarpı dört. E ne geldi? sıfır geldi. O zaman doğru. A'yı üç alırsam bu şekilde geliyor. Peki A'yı eksi altı alırsam. Eksi altı ile biri topluyorum. Eksi beş. Eksi beşin karesi eksi on altı geldi. Yani yirmi beş eksi on altıdan kaç buldum? dokuz buldum. E, delta sıfırdan büyük oldu. Yani evet bu delta zaten sıfırdan büyük oldu. Doğru. Tekrar edelim. A yerine eksi altı yazdım. Bak burada yazıyorum, tamam mı? Unutma. Bana hep burada söylüyor. Delta sıfırdan büyük küçük. İşte A'yı yazınca görüyorum. A yerine eksi altı yazdım. Eksi beşin karesi. Eksi on altı ne oldu? Oradan sıfırdan büyük geldi. Doğru.
Peki bana ne diyor? A bir ise diyor. Hadi şurada A yerine bir yazalım. O zaman delta eşittir. A yerine bir yazarsam iki. ikinin karesi eksi dört çarpı dört oldu. Yani dört eksi on altı oldu. Buradan da ne geldi? Eksi on iki geldi. Ha, negatif bir sayı geldi. Sıfırdan küçük oldu delta. O zaman bu da doğru. iki de doğru. üç de doğru. üçü de doğru oldu arkadaşım. Bu şekilde sorumuzun cevabı bir, iki ve üç olacaktır. Altıncı soru. Şimdi gelelim mikro bilgi notumuza. Bu delta yardımıyla kökler nasıl bulunuyor onları göreceğiz arkadaşlar. Şimdi delta eşittir b kare eksi dört a c olmak üzere. Delta sıfırdan büyükse iki tane kökümüz vardır arkadaşlar. Birbirinden farklı iki reel kök, iki gerçel kök vardır. Bak burası önemli. Bu durumda çözüm kümesi iki elemanlıdır. Ne zaman? Delta sıfırdan büyük ise. Peki delta eşittir sıfır ise, bak burada da önemli ifadeler yazıyor. Diyor ki denklemin birbirine eşit, çift katlı, çakışık, tam kare. Hadi sen oraya yazar mısın şöyle bir? Denklem tam kare o zaman, tamam mı? Çift katlı, çakışık, denklem tam kare, birbirine eşit, iki kökü vardır deriz. Bu durumda denklemin çözüm kümesi tek elemanlıdır. Kökler birbirine eşit olduğu için bir tanesini alıyoruz sadece çözüm kümesine yazarken. E delta eşittir, delta küçüktür sıfır ise denklemin, denklemin reel kökü yoktur diyoruz arkadaşlar. Reel kök de yoksa o zaman çözüm kümesi ne oluyor? Boş küme oluyor. Peki ben sana bir soru sorsam olur mu? Hani buradan farklı bir şey sorayım. Delta büyük eşittir sıfır dersem ne olur? Delta büyük eşittir sıfır. Bunun acaba sözel ifadesi nasıl olur? Bunun sözel ifadesi de nasıl olur biliyor musun? İki reel kökü vardır der sana, tamam mı? Eğer denklemin e, iki reel kökü vardır derse sen bunu yapacaksın. Unutma. Denklemin iki reel kökü var. Bak eşit de olabilir, farklı da olabilir. Tamam mı? Eşit iki kökü var, farklı kökü. Onun için delta büyük eşit sıfır yapacağız. Bu da benden sana bir torpil olsun. Peki. Şimdi arkadaşım dediğim gibi bak bu denklemler tam kareye tamamlayarak bulunabilen ifadeler. E, o formülize edilmiş, ispatlanmış ve formülize edilmiş. Biz de bunları kullanıyoruz işimiz kolaylık olsun diye. Şimdi bunları kesinlikle ezbere bilmen lazım. Bak bunlar sakın ha sakın kesinlikle bilmen lazım. bir. Delta b kare eksi dört a c, x bir eksi b artı kök delta bölü iki a. Bu kökün bir tanesi. Diğer kökü de eksi b eksi kök delta bölü iki a. Her ikisini de ezberlemem lazım. Peki dedik ki delta eşittir sıfır ise, ya delta eşittir sıfır ise eşit kökü yok muydu? Vardı. O zaman delta sıfır olduğu için bak şurada delta yerine sıfır yazsana. Eksi b bölü iki a geldi. İşte o zaman köklerde eksi b bölü iki a olur. Bu da küçük bir ayrıntı olsun. Peki bakalım hadi sorularına geçelim.
Evet, örnek bir. Bak bu soruda sana torpil geçeceğim yine. bir. E, normal deltalı x birli çözelim. iki bir de deltasız. Hani delta olmayınca hayat nasılmış bir de ona bakalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce delta eşittir b kare, yani eksi dördün karesi on altı eksi dört çarpı a buradan bir. C ne? Eksi iki. Bu işte bizim deltamız. Yani şöyle ifade edelim. dört çarpı ne geldi? Eksi dört çarpı ikiden eksi ikiden sekiz geldi. Artı sekiz yazacağım buraya. Yani delta buradan yirmi dört geldi. Sıfırdan büyük. O zaman iki tane kökü var. x bir ile x iki denilen köklerimiz var. Peki x bir neydi formül? Eksi b artı kök delta bölü iki a şeklindeydi. x iki de eksi b eksi kök delta bölü iki a. Bunların yerini karıştırsan hiçbir şey olmaz. Peki yirmi dört. Bize şimdi ne lazım? Kök yirmi dört lazım ya. Ben şurada bir hemen ayırayım onu. Şimdi yirmi dört nedir? dört çarpı altıdır mesela, değil mi? dört dışarıya çıkıyor. altı çıkamıyor. dört dışarıya iki diye çıktı. iki kök altı diye aldım. O zaman şöyle oluyor arkadaşım. B neydi? Eksi dört. Eksi eksi artı dört oldu. Artı dört. iki kök altı bölü iki. A da birdi çünkü. O zaman bunları bir iki parantez, bak şöyle sadeleştirme, tamam mı? O yanlış bir şey. dört ile ikiyi götüremezsin. Bunu sık sık yapıyor öğrencilerim. Yapmayın. dört ile ikiyi götüremezsin. Çünkü arada artı var. Parantezi alıp öyle götürürsün. iki parantezini alırsın. iki artı kök altı dersin. Bölü iki. Bunlar gider. Oradan iki artı kök altı gelir kök. Peki. Bunu da yapalım hadi. Oradan bir şeye varacağız. Eksi b. Evet, bunun eksilisini aldım. Yine dört art, artı değildi bu sefer. Neydi? Eksiydi. Hemen şöyle silelim orayı. Evet, dört eksi kök. E, kökün kök deltayı ne bulmuştuk? iki kök altı bulmuştuk. E, şöyle iki kök altı bölü iki. Hadi yine bunu da iki parantezine alalım. iki eksi kök altı bölü iki gitti bunlar. iki eksi kök altı. Hocam zaten eşlenik gelir. Evet arkadaşım, eşlenik gelir. Görmeni istedim. Buradan çözüm kümesini istiyor benden. Çözüm kümesi iki eksi kök altıya iki artı kök altıdır sevgili arkadaşım. Peki ben sana dedim ki hani e, bir yöntem daha göstereceğim sana. O da biraz zor, tamam mı? Dikkatli dinle. Şimdi x kare eksi dört x eksi iki eşittir sıfır. Tam kare yapacağız burada. Bu neyin tam karesi olabilir? Çalıştık çarpanlara ayırmada. Evet, x eksi ikinin parantez karesi olabilir. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi dört x. İkincinin karesinden ne geldi? dört geldi. Burada var dört. Ama ben bunu ne yapmak istiyorum şimdi?
Eksi iki yapmak istiyorum. O zaman altı çıkartacağım. Çünkü buradan dört geldi. altı çıkartırsam olur. O zaman şöyle yapalım mı? X eksi ikinin parantez karesi eşittir altı. Her iki tarafın bir kare kökünü alalım. O zaman x eksi iki eşittir kök altı oldu. Yalnız burada x, x eksi ikinin mutlak değeri kök altı oldu. Bunu kare kökünü aldığım zaman hemen şurada da bir ayrıntı paylaşayım. F'in içinde böyle karesi bir şey varsa bu dışarıya mutlak değer fx diye çıkar. Tamam mı? Mutlak değer. Onun için mutlak değer çıkacak. O zaman şöyle oldu. Yani x eksi ikiye kök altıya eşit ya da x eksi iki eşittir eksi kök altı. Bu ikiyi karşıya atarsam x eşittir iki artı kök altı ya da x eşittir iki eksi kök altı olur. Tamam mı? Bu da delta'ya bulaşmadan nasıl çözülüyor? Buradan çözülüyor arkadaşım. Dikkat et. Burada da tam kareye çevirdik olayı. Peki geçtim şimdi diğer soruya. Ee, şimdi önce bir bak, tamam mı? Hani yapabildiğin bir şey varsa yap. Yapamadığın bir şeyse artık yapacak bir şey yok. <laughs> Ne güzel konuştum. Peki şimdi ben burada şunu görmenizi istiyorum. Bak az önce de çalıştık ya, uygulayın artık. iki x artı birin karesi olabilir. Olabilir bak. Niye? iki x'in karesi ne oldu? dört x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ne oldu? dört x oldu. İkincinin karesi ne oldu? Artı bir oldu. E, bunun karesi eşittir sıfır. Bitti. O zaman demek ki bu içinin sıfır olması lazım. Yani iki x artı bir eşittir sıfır. iki x eşittir eksi bir. X eşittir buradan eksi bir bölü iki. Hocam ben deltadan yapıyordum. Vallahi yapabilirsin. Herhangi bir problem yok. Uygulama olmuş olur senin için. Haydi devam edelim. Evet, geldik örnek üçe. Acaba hoca ne diyecek? Tam kareden mi yapalım? Tam kare vallahi ben yaparım ama biraz zor olur. Tamam mı? Ee, deltadan yapabiliriz. Normalde şöyle hani üç parantezini alıp neyin tam karesi olur diye düşünmem lazım. Şimdi anlatmayayım, kafan karışır. Evet, böyle zorlandığın ifade ilk direkt görüyorsan tam kareyi yap, tamam mı? Eğer zorlanıyorsan başvur delta'ya geç. Tamam. Şimdi şöyle ne diyeceğim? Delta eşittir b kare. B kare yani ikinin karesi dört. Eksi dört çarpı a n üç. Peki c n bir. Şimdi gördün mü bak bir şey oldu. dört eksi on iki eşittir eksi sekiz. Ben sana boşa tam kareyle uğraşma dedim. Niye? Çünkü bak ne oldu? Ee, negatif geldi. E bunun kökü yok ki. Kökü olmayan bir şeyi niye tam kare alayım? Tamam mı? Böyle. Buradan da yap işte. Anlaştık. Peki. Evet, eksi sekiz geldi. Eksi sekiz delta sıfırdan küçük geliyorsa diyeceğiz ki çözüm kümesi boş kümedir. Şöyle gözün ucunda delta'ya da kontrol edebilirsin. Tamam. Ben bütün yöntemleri anlatayım. Sen ne istersen oradan yap. Geçtim.
Evet, geldik dördüncü örneğe. X kare artı mx artı dokuz eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesi tek elemanlı. Ha, tek elemanlıysa delta eşittir sıfır. Hani dedi ya eşit kökü vardır, çakışık kökü vardır, çift katlı kökü vardır. Evet, delta eşittir sıfırdı, tek elemanlıdır. O zaman delta eşittir sıfırsa deltayı yazalım. Delta eşittir b kare yani m kare. Eksi dört çarpı a zaten bir, c de dokuz eşittir sıfır olması lazım. Ee, buradan m kare eşittir otuz altı yazmayalım, tamam mı? Öyle yapmayalım. Şöyle yapalım. M kare eksi otuz altı eşittir sıfır deyip çarpanlarını ayıralım. M eksi altı çarpı m artı altı eşittir sıfır. Şimdi buradan m eşittir altı geldi. sıfır eşitleyince m eşittir eksi altı geldi. Ne diyor? M'nin alacağı değerler çarpımı. E çarparsam da buradan ne geldi? Eksi otuz altı geldi. Bu şekilde dördüncü sorumuzun cevabı. Evet, örnek beşteyiz. Diyor ki A bir gerçel sayı olmak üzere x kare artı dört x artı a eşittir sıfır. İkinci dereceden denklemin çözüm kümesi boş kümedir. Çözüm küme boş küme ise evet neydi? Delta küçüktür sıfırdı. O zaman yazalım. Delta eşittir b kare, yani b burada dört. dördün karesi on altı eksi dört çarpı a dediğimiz şey burada bir, c de a olmuş. O zaman bir çarpı a. Bunun sıfırdan küçük olması lazım. Şimdi on altı eksi dört a küçüktür sıfır. dört a'yı karşıya attım. on altı küçüktür dört a'dan oldu sevgili arkadaşım. Şimdi a'nın değer aralığını bul diyor. O zaman ne yaptım? Her tarafı dörde böldüm. dört burası a oldu. A dörtten büyük. O zaman a ne yapar? dörtten başlar sonsuza kadar gider. Bu şekilde a'nın en geniş aralığını bulmuş olduk. Peki arkadaşım. Şimdi devam ediyoruz. Örnek altımız da var. Evet, örnek altıya bakalım. Evet, altıncı örnekte m birden farklı bir gerçel sayı olmak üzere m eksi bir çarpı x kare eksi dört x artı bir eşittir sıfır denkleminin iki farklı gerçel kökü var. Neydi? İki farklı gerçel kök varsa delta büyüktür sıfırdı. Hemen gidiyorum delta'ya bakıyorum. Delta eşittir b kare. B ne burada? Eksi dört. Eksi dördün karesi ne oldu? on altı. Eksi dört çarpı a dediğimiz şey m eksi bir burada. M eksi bir. C dediğimiz şey de ne olmuş? bir olmuş. Onun için yazmayacağım. Bunun sıfırdan büyük olması lazım. Şimdi on altı, şu eksi dördü dağıtıyorum şöyle. on altı eksi dört m, eksi dört ile eksi biri çarpınca artı dört büyüktür sıfır olması lazım. on altı ile dördü topladım yirmi, eksi dört m'i karşıya attım. Burası da dört m oldu. Her tarafı dörde böldüm beş. M beşten küçük oldu o zaman. M'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir diyor. Eşitlik yoktu burada. O zaman iki farklı kökü vardır diyor. Bak iki kökü vardır demiyor bana. İki farklı farklı varsa delta büyüktür sıfır. Yazdığımız doğru.
O zaman m'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri beşten küçük ne olur? dört olur sevgili arkadaşım. Evet, bu şekilde sayfa otuz yedi ve otuz sekizi de bitirdik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çok ders çalış, çok soru çöz. Kendine çok çok iyi bak.
To the limit.